Derneğimizin iki yıl önce on altı üye ile çıkmış olduğu bu yolda bugün itibariyle tam üç bin beş yüz üyeye ulaşması ve üç bin beş yüz üyemizin mağduriyetlerini gidermesi sebebiyle göstermiş olduğunuz ilgi, alaka ve sonsuz destek bizleri gururlandırmakta ve sizin dertlerinizle dertlenmemiz sebebiyle oluşan gayret bizi daha çok çalışmaya sevk etmektedir. Türkiye ve Avrupa genelinde altı yüz bin civarında devre mülk mağduru olduğunu biliyoruz ve bu bilinçle yolumuza hızlı bir şekilde devam edip hedefimiz bir tane bile devre mülk mağdurunun kalmayacağı şekilde mücadelemizi yürütüp ve sonlandırmak olacaktır inşallah. Kimisinin mücadelesini kendisi verdiği, kimisinin bu konuda yapabileceği bir şey olduğunu bilemediği, kimisinin mağduriyetini kabul edip herhangi bir, e, dava sürecine girmediği, kimisinin de bireysel avukatıyla ilerleyip bölünmüş parçalar halinde bu mücadeleyi vermeye çalışan ya da henüz daha bu mücadeleyi başlatmamış herkese sesleniyorum. Derneğimizin üç bin beş yüz üyesinin tamamı yönetim kurulu, denetim kurulu ve genel kurulunun tamamı devre mülk mağdurlarından oluşmaktadır. Bu anlamda derneğimize müracaat eden herkesin elinden tutup yol gösterip hukuki süreçte rehberlik edip bütün sürecini baştan sona kadar yürütüp hedefi tam on ikiden vuracak şekilde sonlandırabilecek kabiliyete, kadroya ve yetkinliğe sahip olduğumuzu bilmenizi istiyorum.